Evet, şimdi devam edelim. Bir Amerika Birleşik Devletleri'ne, Washington'a uzanalım. A B D seçimleri özelinde karşımızda e, gazeteci Ahmet Şairoğlu var. E, Sayın Şairoğlu, iyi akşamlar dileyelim size de. Amerika'ya da iyi günler dileyelim tabii ki. Son gelişmeleri alalım sizden.
Merhaba.
Özellikle e, seçimlere dair son bilgiler nedir? Son gelişmeler nedir? Size ulaşan ve gözlemlediğiniz notlar neler acaba?
Merhaba, ben de tüm Ulusal Kanal izleyicilerini Washington D C'den selamlıyorum. Kapital binası karşısından. Artık burada dört beşinci saattir ki seçimler var. Vatandaşlar sabah saat yediden kuyruklarda dayanarak e, oylarını vermeye gidiyorlar. Ve e, farklı eyaletlerde saat farklı için bazı eyaletlerde erken başlamış, bazı eyaletlerde bir iki saat geç başlamış. Ama artık seçimler tam hızıyla sürüyor. Etrafta insanlar kuyruklarda durarak seçim merkezlerine gidiyorlar. Ve son e, sorguları Kamala Harris ve Donald Trump'ın şanslarını neredeyse beraber olduğunu göstermekte ve o ancak yedi e, belirsiz ve riskli eyalet var. Az önce siz de söylediniz. Salıncaklı eyalet Arizona, Wisconsin, Georgia, e, Kuzey Carolina, e, Pennsylvania. Bu eyaletler e, çok kritikti. Burada kazanan A B D'nin yeni başkanı olacak. Artık e, Amerika kamuoyu, A B D vatandaşları tam iki e, hisseye, iki parçaya böler. Bir taraf Kamala Harris'i, bir taraf Donald Trump'ı destekliyor. Her iki adayın kendisi avantaj ve dezavantajları var. Örneğin Donald Trump seçileceği takdirde dünyadaki savaşları durduracağını veya Amerika'nın dünyadaki savaşlara destek vermeyeceğini ve o milyarlarla doları kendi ülke vatandaşları için ekonomi krizin önünün kesilmesi için, enflasyonun durdurulması için harcayacağını söylüyor ki bu da artık milyonlarla A B D vatandaşı var. Belki de yıllar önce heyecanla savaşları destek o vatandaşlar şimdi kendi ceplerinden çıkan paralar hesabına o savaşların geldiğini farkına varıyorlar ve artık savaş e, aleyhine atıyorlar ve e, Donald Trump'a oy vereceğini söylüyorlar. Bir büyük bir çoğunluk var Arap Müslüman vatandaşlar. Onlar da Yakın Doğu'da yaşanan bu savaşı, askeri operasyonları, bu katliamın durdurulması için Donald Trump'a oy verecekler. Çünkü Kamala Harris başkan seçilirse Joe Biden siyaseti bundan sonra da devam edecek. Bu ise o anlama geliyor ki Ukrayna'ya destek daha da yoğunlaşacak, daha da devam edecek. Bu Ukrayna-Rusya savaşının daha uzun yıllar devam edeceğini gösteriyor. İsrail'e destek daha da devam edecek. Yakın Doğu'da katliamlar daha da uzanacak, daha da coğrafyası geniş Ki bu da A B D ekonomisini daha da çöküşe, enflasyon yükseliyor. Burada artık evlerin, ofislerin fiyatı yükselmeye gidiyor. Genç vatandaşlar kendileri için ev alamıyorlar. Ee, ekonomik artık e, pik noktaya ulaştı diyebiliriz. Ama Kamala Harris'in avantajı da e, yasa dışı göçmenlerle, migrantlarla ilgili. Çünkü demek ki özellikle de Kaliforniya'da, Pensilvanya'da, Michigan'da bulunan milyonlarca illegal vatandaşın A B D'de yaşayabilmesi için yasalar kabul etti. Ama Trump kazanacağı takdirde kazanacağı takdirde migrantlara karşı, yasa dışı göçmenlere karşı sert bir mücadele yürüteceğini bildiriyor. Onları sınır dışı edeceğini bildiriyor. O yüzden migrantlar, o göçmenler Donald Trump'a değil Kamala Harris'e oy vereni bildiriyorlar. Yani bugün neredeyse eşitti. kırk dokuz kırk dokuz diyebiliriz Harris ve Trump'ın şanslarının. O belirsiz kalan iki yüz vatandaş var ki onların seçimi önemli. Artık e, güvenlik tedbirleri de alınmaktadır. Başkent Washington'da burada arkamda gördüğünüz e, e, Kapitol binası artık e, kapatıldı. İçeri giremiyorlar ancak dışarıdan gazeteciler konuşabiliyorlar. Beyaz Sarayın tamamen kapatıldı. E, sizin de az önce söylediğiniz gibi beton duvarlar örüldü. Orada askeri e, vagon tipli böyle e, e, tikiller yerleştirildi ve uzaktan bile Beyaz Saray'ın camileri gözükmüyor. Bu da o bir karışıklık, orası bir hareketliliği önlemek içindi. Hatta e, öz, e, iş adamları, e, kafe, restoran, ofis sahipleri bile Beyaz Saray etrafında kendi emlaklarını e, güvende tutmak için bir güvenlik koridoru oluştu. Çünkü Donald Trump taraftarlarının bu geceden veya sabahdan itibarından itibaren bir protestolar edeceği bekleniyor. Çünkü Donald Trump ilk günden beyan etmişti ki bu, bu seçimi biz kazanacağız, biz kazanamazsak kazanmayacak. O yüzden güvenlik güçleri, polis, istihbarat güçleri, Milli Gvardiyanın, ulusal ordunun askerleri her yerde bir bugün iş günü olmamasına rağmen her yerde kalabalık var, insan akını e, müşahede ediliyor. Ama seçkinin sonuna neredeyse altı yedi saat var. Şimdiden seçimlerin sonuçlarıyla ilgili net bir çok erkendi. Ama ilerleyen e, saatlerde
Tam anlamıyla e, tahmini olarak e, Sayın Şairoğlu saat kaç itibariyle e, açıklamalar artık başlayabilir seçim sonuçlarına dair?
Şimdilik birçok eyaletlerde kurallar farklı olduğu için bazı eyaletler seçim saatinin bittiği andan itibaren ilkin sonuçları açıklayacağını bildiriyorlar.
Hmm.
Bu geceden itibaren artık birçok eyaletler sonuçları açıklayacak.
Peki.
Yani itibaren artık ilkin sonuçlar belli olacak diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz ee, Sayın Ahmet Şairoğlu.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Ee, son bilgileri e, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington'dan bizlerle paylaştı. Bir kez daha kendisine teşekkür ederim efendim bu önemli yayın için. Şimdi kısa bir aramız var. Aranın hemen sonrasında ana haber bültenimiz kaldığı yerden devam edecek. Zira önemli gelişmeler var, önemli haberlerimiz var. Onları da aktaracağız efendim.